Evet, şu an yasak olmasına rağmen kasanın arkasına geçiyor. Buradaki telefonu yürütüyor. Bakın ta kasanın arkasına gidiyor. Asıl niyeti kasadaki parayı çalmak. Evet, arkadaşı çincikliyor. Arkadaşının kafasında da kep var. Telefon şu an sağ köşede. Bakın elini uzatıyor, çekti. Bir daha elini uzatıyor. Evet, gördü diye korktu. Şimdi alıyor. Aldı, cebine koydu. Evet ve gitti. Gidiyor.